Yeter yeter, zili bozdun ya.
İyi akşamlar.
Vay vay.
Ayşe teyze nasılsın?
Geldin yavrum.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Ya boş ver, niye buna ne gerek vardı yavrum?
Geçmiş olsun. Misafir eli boş gelmez olur mu ya?
Vay kardeşim benim, hoş geldin.
Aa, hoş geldiniz.
Nasılsın bebeğim?
Sağ olasın, ver kardeşim, ver ver, sen zahmet etme.
Hoş bulduk. Dur dur ben.
Yo yo ver ver, sen zahmet etme.
Aa, ay.
Aa bak bak.
Gavur çocuğu. Ama
Efendim anne.
Bunlar ne konuşuyor yavrum?
Vallahi ben de alıp kardeşim.
Aç mı susuz mu bir sor hele.
Vay can yerim. Uzak yoldan geldiniz. Açlık susuzluk var mı?
Kardeşim sağ olasın.
Bir çaydanlık çay bitirdi ya kurban olayım ne ben.
Çay içiyor. Dördüncü bardak çay. Şey al dedim de tatlı e, şey <clears throat> şekerim düştü.
Ha.
O yüzden.
Anne.
Bu nasıl misafir kız? Getirdiği şey geri yiyip de mi gideceğim? Sıkımın kokunu yeme getireyim de ye bakalım ya.
Yok yok.
Hiç görmemiş gibi buhan olmuş ki aldığı şeyi geri kendi yiyor.
Adın dilime dolandı. Demek sevdan bir yalandı. Bir tek resim bir de yavrum.
Bir tek resmin bir de yavrum, senden bana tek kalan.
Senden bana tek kalandı. Ben seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum, hala da çok özlüyorum.
Hala da çok özlüyorum. Yavrum da seni özledi.
Yavrum da seni özledi, hadi çık da gel.
Hadi çık da gel.
Ben s-
Pat pat pat.
Buyur.
Bu ne kız? Bu nasıl misafir kız?
Anne.
Benimkileri de yavrum sen deli misin cünüzsün benimkilerini de gezdire benzetti.
Vallahi anne bunlar getirdiklerini yemek için gelmişler.
Git yavrum git boşa gelmemişsiniz kalın. Kalk lan cehennem ol bu ne kız?
Ana.
Böyle misafir mi olurmuş? Geç şuradan.
Çek.
Bu çekirdeği var burada.
Çekirdeği de götürüyor. Bu nasıl?
Allah hayrınızı versin.